Herkese merhabalar. Bugün sizlere bilmekten olmaya geçmek ne demek? Biraz bu konuyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Ama öncelikle şunun altını çizeyim. Yaptığımız her konuşma, okuduğumuz her kitap bu konularla ilgili ayrık benlik, egomuza verdiğimiz tavizlerle ilgili. Çünkü hakikat hiçbir şekilde konuşulamaz. Konuştuğumuz her şey onu sınırlar. Yaşadığımız deneyimleri de sonrasında yorumlayan zihin olduğu için, yani yaşadığımız deneyimler zihin süzgecinden geçerek, yorum katılarak aktarılıyor. Ama dualite dünyasında bir şeyleri anlatabilmek için dualite diline formüle etmek zorundayız. Aksi takdirde hiçbir şey konuşamayız. En büyük öğreti sessizliktir. Ama zihin her zaman bir şey duymak ister, bir şeyi anlamak ister, yorumlamak ister. O yüzden olmak, bilmekten olmaya geçmek, bu hali hal edinmek, hayatımızın içine entegre etmek, onunla bütün bir şekilde var olmak ve nihai özgürlük dediğimiz o mutluluk, huzur, koşulsuz sevgi alanını içimizden coşan bütün o duyguları paylaşmak. Baktığınız zaman şu an söylediklerimi bile zihin yine formüle ediyor. Gerçekten sonsuz farkındalık alanımıza ya da gerçek doğamıza ya da bilinç dediğimiz o alana sorsak, Sadece belki varım diyebilir. O da yine zihnin oyunudur. Onun dışında hiçbir yorum, hiçbir kelime, hiçbir laf yok. Ama tabii ki bu dünyada, bu dünya boyutunda, dualite dünyasında biz zihinle dünyayı algılıyoruz. Zihnimiz dünyayı algılıyor beş duyumuzla. Ve bu dünyayı biz zihnimizle var ediyoruz aslına baktığınız zaman. Zihnimiz aradan çekildiği zaman, ki bunu her gece derin uykuda deneyimliyoruz. Zihnimiz aradan çekildiği zaman kimliğimiz, kişiliğimiz, ne bir beden algımız oluyor, ne düşüncelerimiz oluyor. Tamamen hiçlik ve boşluk alanındayız. Ve sabah uyandığımızda zihin devreye girdiği anda tekrardan dünyayı var ediyoruz. Burada zihin iyi bir alet çantası. Onda hiçbir sorun yok, zaten dünyayı algılamamızı sağlıyor. Asıl önemli olan şey bizim bir kimliğe tutunmamız, bir kimliğe olan kuvvetli inancımız. Bu bir aktörün rolüne tutunması gibi, rolüyle özdeşleşmesi gibi. Ve biz rollerimizle bir arayışa girdiğimiz zaman hiçbir zaman nihai kurtuluş dediğimiz özgürlük alanına geçemeyiz. Çünkü rolle arıyoruz. Burada önemli olan rolü fark etmemiz. Biz o rol değiliz. O rolü fark edeniz. Biz düşüncelerimiz, duygularımız, bedenimiz değiliz. Bütün bunları fark edeniz. Fark ediyoruz ve dünyayı algılayış şeklimiz özne nesne ilişkisinde var oluyor. Ben zihnimle dünyayı algılıyorum. Dünyadaki bütün şeyler, maddeler, nesne, bunu algılayan zihin özne, değil mi? Sonra biraz daha derine indiğim zaman zihni algılayan da var. Ne yapıyorum? Zihni fark ediyorum. Düşüncelerimi, duygularımı. Bu sefer ne oluyor? Zihin nesne oluyor. Bunu fark eden özne oluyor. Sonra o alana geçtiğimiz zaman o alan boşluk gibi deneyimleniyor. Ama bu boşluğu fark eden de var. Yani boşluk da nesne oluyor ve en son sonsuz özneye ulaşıyoruz. Ve orası bizim gerçekliğimiz. Orası bizim gerçek doğamız.
Ve burada dediğim gibi biraz önce de orada var olduğunuz zaman zihin devreye girdiği zaman zihin yorum yapıyor. Diyor ki işte orası çok huzurlu bir yer. Orada bir genişlik hissi var. Mutluluk var, özgürlük alanı var diyor. Bu yine zihnin yorumu. Bunu kendiniz deneyimsel olarak bakın. Ve bu konularda evet araştırma yapın, bilgi toplayın ama bunu deneyimsel hale getirin. Kendi deneyimlerinizle bakın. Çünkü siz zaten oradasınız. Gidecek bir yeriniz yok. Önemli olan bunu fark edebilmek. Bunu fark edebilmek için de dışarı bakan gözleri içeride tutmak ve buraya gerçek anlamda enerji akıtmamız gerekiyor. Her anımızı, düşüncelerimizi ve sonrasında çıkan duygu durumlarını fark ederek, bedenimizdeki duyumları fark ederek. Çünkü bunlar zaten farkındalık alanının içinde beliriyor. Ve o sonsuz farkındalığın biz kendisiyiz. Ve bu tamamen deneyimsel bir alan. Aslında deneyimsel bir alan bile değil. Biz zaten oradayız. Yani deneyim yaşayabilmek için bir kişinin bir deneyim yaşaması gerekiyor. Halbuki biz zaten oyuz. Ama tabii ki anlatabilmek için bunu deneyimsel bir alanmış gibi anlatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.